Herkese merhaba. Ee, böyle kısa videolar çekmeye devam edeceğimi söylemiştim. İsmim Pelin Düştegör, yüksek mimarım. P-Design ve Casa Lokomotif'in kurucusuyum. Ee, bugün biraz size prefabrik yapılardan, hafif çelik yapılardan ve betonarme yapılardan, aynı zamanda da ahşap yapılardan bahsedeceğim. Bunların e, parsele yerleşimi ve izin süreçlerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Bunun dışında da karşılaştırma yaparken bu sistemlerden hangisine karar verip e, evinizi yaptırmak isteyeceğinizi e, kurgularken de e, maliyet karşılaştırmasının yanında bu sistemlerin e, dayanımları, e, rüzgar yükü, e, sahadaki anahtar teslim iş bitimindeki e, sonuçlarından kısaca bahsedeceğim. Şimdi hepimizin zihninde prefabrik e, evler, e, böyle konteyner evler ya da işte e, hafif malzemelerden yapılmış e, yapılar gibi aklımıza geliyor. Bu evet doğru ama esas olarak prefabrik kelimesi kelime anlamı itibariyle fabrika ortamında üretilmiş e, yapı sistemleri demek. Yani biz aslında prefabriğin içerisine çelik yapıları da koyabiliriz. Özellikle de bugünlerde e, çok revaçta olan, yurt dışında özellikle revaçta olan fabrika ortamında anahtar teslim bitirilmiş modüler yapılar. E, Türkiye'de de e, bu konuyu başlatan gene e, firmalar var. E, bunlar da hafif çelik olarak e, fabrika ortamında anahtar teslim e, modüler olarak evleri inşa edip e, sahada da hızlıca birleştirme işlemini yapıyorlar. Prefabrik e, ev, o hani hepimizin aklına gelen ucuz olan e, evden bahsedeceğim. E, orada şöyle bir konu var. E, hem hepimiz diyoruz ki işte fiyat alalım, işte tip, konut tipleri var, firmaların e, katalogları var, ev katalogları, modelleri görüyoruz üstünde falan. E, bunlar tabii işte malzemelerin fire hesabına göre falan da ayarlanmış ve ona göre de ihtiyaca yönelik işte o günkü imar şartlarındaki o yönetmelikler, hangi yönetmelikler geçerliyse onlara yönelik hazırlanmış e, bir takım işte projeler var. Siz o projelerin üstünden ihtiyacınız ne? Atıyorum iki artı bir e, tek katlı bir ev. Bu aralar bu ev tipi zaten son birkaç senedir çok fazla e, gidiyor yani satılan ev tiplerinden. Şimdi burada teklif alıyoruz. Ben de geçen gün bir müşterim için teklif aldım. Ee, orada işte şöyle söyleniyor. E, temel hariç, nakliye hariç, sahadaki kurulum hariç, e, iç mekandaki bütün bitirme işleri, yani bu nedir? İşte parke hariç, vitrifiye hariç, mutfak hariç falan filan. İşte X lira deniyor. O diyorsunuz ne kadar ucuz. Ama bunun içinde izinler yok, resmi izinler yok. Belediyeden mutlaka proje onayı gerekiyor. Çünkü e, imar kanununa göre Siz parselinize bir çadır bile kursanız bu yapı ruhsatına tabi bir işlem. Ben bunu yıllardır bu kanalda, videolarımda zaten anlatıyorum. Siz de geçmişten beri eğer beni takip eden bir aboneyseniz bu konu hakkında zaten sizin çoktan bilgi sahibi olduğunuzu düşünüyorum. Onun dışında yani biz fabrika ortamında anahtar teslim bir bungalov da yapmış olsak, işte bir, bir artı bir konut da yapmış olsak, bunun için belediyeden imar durum belgesi, kot kesit belgesi, çap röperli kroki gibi bütün bu resmi evrakları alarak e, işe başlamamız gerekiyor. Eğer zaten parselinizde bir imar durum belgesi alamıyorsanız, belediyeden parselde yapı yapmakla ilgili bir resmi belge alamıyorsanız, ister ahşaptan inşaat yapın, isterseniz betonarmeden yapın, isterseniz çelik yapın, isterseniz prefabrik o ucuz versiyon dediğimiz ya da konteyner fark etmez. E, yapılardan koyun, hiç fark etmiyor bunlar. Bunların her biri için öncelikle doğru parsel seçimi gerekiyor. Dolayısıyla da parselinizin yapılaşmaya uygun bir parsel olması gerekiyor. Eğer ki parsel buna uygun değilse, genelde bu aralar tarım arazileri ucuz olduğu için e, bu e, çok revaçta ve e, herkes işte tarım arazisine yapı yapmaya çalışıyor. Bizim web sitemizde de en çok okunan herhalde blog yazısı e, tarlaya tiny house koyabilir miyim adlı e, yazı. Hatta YouTube kanalımda da aynı şekilde e, o video herhalde çok izlenen. Dolayısıyla aslında e, verimli toprakların arasındaki bir tarım toprağının kaç yüzyılda oluştuğunu hepimiz coğrafya derslerinde zaten yıllar yıllar önce öğrenmiştik. Dolayısıyla e, bu hassasiyette de düşünerek tarım arazilerinde yapılaşma ile ilgili e, artık hani araştırma yapmamıza bence çok da gerek yok. E, biz eğer bir yapı yapmak istiyorsak yapı yapacağımız e, arsanın yapılaşmaya uygun olduğundan emin olmalıyız. Bu birincisi. İkincisi, ahşap bir yapıda yapsak, çelik bir yapıda yapsak, prefabrikte yapsak, betonarme yapsak, çadırda kursak, biz imar yönetmeliklerine göre yapı ruhsatına uygun bir mimari proje, proje onaylanması, bunun akabinde işte mühendislik e, projeleri, muhakkak her yaptığınız yapı için muhakkak statik proje öncesinde bir zemin etüdü, e, arazinin zemin yapısında öğrendiğimiz e, çalışmaları yaptırdıktan sonra işte bunları zaten hep mühendislik ve mimarlık ofisleri yapıyor.
Ben de yüksek mimarım. E, ben de mimarlık yapıyorum. Bu arada bilgi zaten e, mimar mimar tecrübem olmasaydı e, ben de bu kadar bilgi sahibi olmazdım bu işlerle ilgili. E, dolayısıyla siz ne yapı yapacaksınız hiç fark etmez. Kon-, bazen e, arkadaşlarım bana işte e, konteyner yapacağım diye ben ruhsat alsam olmuyor mu? Ya da işte e, basit bir proje yapacağım, bunun için ruhsata ne gerek var falan diye de böyle kendi arkadaşlarım da arayıp soruyorlar. Ama ben de diyorum ki e, yönetmelik ne diyorsa onu yapmamız gerekiyor. Şimdi İstanbul İmar Yönetmeliği taslağı yayınlandı. E, ama net olarak hani yürürlüğe girmedi taslak hala. Ne zaman yürürlüğe gireceğini açıkçası bilmiyorum. E, ama e, o İstanbul İmar Yönetmeliği taslağında çok güzel iki tane madde gördüm. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi e, mobil evlerle ilgili. Yani bizim Casa Lokomotif'in e, içerisinde yer alan tekerlekli karavan evler. E, bunlarla ilgili işte karavan ruhsatlı olduğu sürece e, ve karayoluna uygun, gerçekten karayoluna uygun olarak imar edildiği sürece her parsele bir tane park etmenize sorun olmadığını zaten o e, yönetmelikte İstanbul için görüyoruz. Ama henüz yürürlüğe girmedi dediğim gibi. İkincisi de çok güzel bir gene tanım var. Orada da taban oturumu e, yirmi beş metrekareyi aşmayan e, küçük evlerden bahsediyor. Yüksekliği de dört buçuk metreyi aşmayan küçük evlerden bahsediyor. Bunlar için de gene bir artı bir e, muhakkak hani konutlar biliyoruz ki yönetmelikte artık bir artı bir yapılması gerekiyor ya. E, stüdyo daireye artık yönetmelikler izin vermiyor ya. Ama e, bu tanımla İstanbul İmar Yönetmeliği'nde böyle bir güzellik e, gördüm ben yönetmelik taslağında. Umarım e, devreye girer. Orada da o zaman çok rahatlayacağız. İşte İstanbul'a yakın bir yerlerde arsanız var. E, ama büyük inşaat yapmak istemiyorsunuz. O zaman e, küçük her parsele bir tane yapma hakkı veriyor yönetmelik. Eğer İstanbul İmar Yönetmeliği taslağı yayınlanırsa dediğim gibi. E, bugünkü videom aslında bu kadar. Ha, şu maliyetlerden de bahsedecektim. Yani aslında siz prefabrik ev yaparken de, ahşap ev yaparken de, hafif çelik ev yaparken de, normal çelik ev yaparken de, betonarme ev yaparken de e, bütün maliyetlerinizde muhakkak belediye harç ücret, harç ücretleri, e, mimarlık mühendislik giderleri, zemin etüdü giderleri, ondan sonra fabrikada üretim olsa da olmasa da fark etmez, sahada da üretim olsa olmasa da fark etmez. Bütün inşaat kalemlerini yan yana yazarak sistemleri karşılaştırıp anahtar, teslim, rakamlar ne çıkıyor onlara bakıp e, ona göre e, karar verebilirsiniz. Dolayısıyla e, Ucuz görüntülü bir takım e, sistemlerle kalıcı olan, yani hafif çelik gibi olan mesela sistemleri karşılaştırırken e, şeyi görüyorum. Hafif çeliğin pahalı bulunduğunu falan görüyorum. Aslında e, ekonomik, yani anahtar teslim e, baktığınızda ve hem e, yapının üretimindeki e, zaman avantajı hem de e, kullanıcının yapının içerisindeki e, deneyim yaşadığı esnadaki e, işte işlet, yapının işletme giderleri, bunlar ısıtma gideri, soğutma gideri, işte e, iç hava kalitesi gibi e, değerlendirdiğimizde aslında çok faydalı bir e, yapım sistemi olduğunu da görüyoruz. E, keza işte deprem faktörü bugünlerde hepimizin e, bütün gündemini e, ele geçirmiş durumda. Depremsellik açısından da e, deprem hareketlerine ve işte o mühendislerin yaptığı o deprem hesaplamalarına göre de aslında e, çelik yapılar zemine aktarılan yükler itibariyle betonarmeye göre daha hafif kalabiliyor. E, bu her zaman böyle değil ama e, genel itibariyle konut anlamında, az katlı konutlar anlamında bu böyle. Bu bilgiyi de vermiş oldum. E, Yüksek Mimar Pelin Düştegör, pdesgn ve Casa Lokomotif'in kurucusuyum. Bizi takip ettiğiniz için teşekkürler. Bizden mimarlık, proje, danışmanlık, e, arsa seçimiyle ilgili yine danışmanlık gibi böyle hizmetler alabilirsiniz. Ee, onun dışında da zaten web sitemizde tiny house'lara dair de bilgileri bulacaksınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.